Sana bir otobüs dolusu insan teslim etmişler. Ve demişler ki Seçkin, otobüsünde otuz yolcu var. Tek kuralım, bu yolcuları A noktasından B noktasına iletmen gerekiyor, götürmen gerekiyor.
Hı hı.
Tek kuralımız var, hiçbir yolcunu indiremezsin demişler. Sen de geçtin direksiyona, kullanıyorsun otobüsü. Otobüsünde sıkıntılı bir yolcu var. Önce oturduğu yerden sana laf atıyor. Diyor ki ya abi ne biçim kullanıyorsun bu otobüsü arkadaşlar, kime denk gelmişiz falan diyor. Sonra hızını alamıyor ve yanına geliyor. Kulağının dibinde. Sürekli konuşuyor. Diyor ki nereye gidiyoruz? B'ye mi gidiyoruz? Burası B'ye mi gidiyormuş? Emin misin? Niye C'ye gitmiyoruz? Dikkat et, önüne bak falan diye böyle sürekli rahatsızlık verici şekilde kulağın dibinde konuşuyor. Bu yolcuya karşı alınacak en doğru tavır nedir sence?
Rasyonel olarak düşündüğüm zaman işte yolcuya açıklama yapıp güzergahımızın belli olduğunu söylemek gibi geliyor aklıma ama bu çok mümkün değil. Muhtemelen terslersin yani. Kardeşim işine bak, otur, git, seninle mi uğraşacağız? otuz tane adam var zaten. Bir tek bak sen böyle başımızın eti yiyorsun.
Oo, canına minnet. Ne yapar? O da sana karşılık verir değil mi?
Hı hı.
Didişmeye başlarsınız. B'ye süremedin Seçkin. Olmadı. Ne yapmak lazım bu yolcuya karşı? Alınacak en akıllıca tavırı soruyorum.
Diğer yolcuları örgütlemek olur hocam.
Ay, otobüsünde kaos çıktı.
<laughs>
Gene B'ye süremedin.
Duymamazlıktan mı geleceğiz?
Harikasın. Duymamak mümkün değil. Kulağının dibinde çünkü. Ama dinlememek mümkün. Adanmış bir şekilde B'ye sürmeye devam edersen, yani kendini böyle yola odaklarsan, o ne yapacak? Bir süre konuşacak, hemen vazgeçmeyecek. Hatta biraz daha <laughs> yüksek sesle konuşacak. Senin dikkatini çekmek için, ama sonra sıkılacak.